Arzu Hanım?
Bana yemek mi getirdin?
Evet. Şöyle bırakayım ben. Afiyet olsun.
Teşekkürler. İşte bu kadar. Nazan gelmeden hemen şu numarayı bulmam lazım. İnşallah interneti vardır. Neydi? Hamdi Kuloğlu. Ha, hemen çıktı numarası. Alo. Hamdi Bey merhabalar. Ben Arzu. Arzu Emiroğlu. Teşekkürler, sağ olun. Size çok önemli bir şey sormam gerekiyordu. Akli dengesi yerinde değil raporu olan biri çocuğunun velayetini alabilir mi? Anladım. İmkansız diyorsunuz. Peki hakkındaki suçlamalardan kurtulabilir mi? Anladım. Ha, yok yok, önemli değil. Şimdi çok acelem var, daha sonra anlatırım ben size. Teşekkür ederim. İyi günler. Ne yapacağım ben şimdi ya? Suçlamalardan kurtulmak için tamam desem bu sefer de Tuğçe'yi kaybedeceğim. Kenan'ın hayatından tamamen çıkacağım. Yok. Yok, ben bunu kabul edemem.
Heyet işi çözüldü yani.
Bugün birkaç kişiyle görüştüm. Raporu çıkarmak sandığımızdan da kolay olacak.
Güzel. Siz yine de tedbiri elden bırakmayın.
Tabii tabii, hiç merak etmeyin.
Hastanede bir problem çıkmaz değil mi?
Hastane tarafı da kolay.
Anladım. Ne yap et, o raporu çıkart Faruk Bey. Ha, gel canım.
Doktorla mı konuşuyordun?
Hı, Arzu'yu merak etmiş.
Rapor falan diyordun ama.
Ha, yani sen kafanı yorma böyle şeylere, boş ver.
Ama karınım ben senin. Yani bana söylemek istemiyorsun. İyi peki.
Ya ne alakası var?
O zaman dur tahmin edeyim. Bu rapor Arzu'yla alakalı değil mi?
Evet.
Peki ne raporu bu?
Akli dengesinin yerinde olmadığını gösteren bir belge.
Ne?
Hakkındaki suçlamalardan ancak bu şekilde kurtulabiliyoruz. Başka bir çıkar yolumuz yok.
Neyse. Aslında tam isabet olmuş. Zaten deliden bir farkı yok ki. Benim rahat ol. Ay. Uğrayıp seni bir tebrik edeyim dedim. Hapse girmemek için harika bir plan yapmışsın da.
Ne diyorsun sen ya?
Akli dengesi yerinde değil ha. Bravo doğrusu. Tam isabet. Arzu ne diyeceğim biliyor musun? Hazır rapor almışken biraz hastanede yatsan ya. Gerçi senin deli olduğuna inanmaları için rapora falan gerek yok ama.
Sen ne diyorsun ya?
Sakın bana dokunayım deme. Benim hamile olduğumu unutuyorsun galiba.
Ben seni var ya,
Eğer saçımın tek bir teline zarar verirsen Necla sana ne yapar?
umurumda bile değil.
Sakın dedim. Sakın dedim Arzu. Hala anlamıyorsun değil mi? Kaderin ağzından çıkacak tek bir söze bakıyor.
Boş tehditlerini kendine sakla.
Şimdi buradan çıkıp polise burada olduğunu söylememem için bana tek bir sebep söyle. Hadi Arzu, ne bakıyorsun öyle? Boş tehdit ha? Boş tehdit.
Allah senin belanı versin. Ben hepinizden nefret ediyorum. Ben hepinizden nefret ediyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl çıkacağım bu işin içinden? Babamın teklifini kabul etmekten başka çarem yok.
Eşyaların ne suçu vardı?
Ne?
Kırıp dökmüşsün yine.
Baba, ben şu belgeyi düşündüm de.
Bak yine sorun çıkartacaksan
Hayır hayır. Amacım sorun çıkartmak değil. O belgeyi alacağım. Sesimi de çıkartmayacağım, merak etme.
kendi iyiliğin için.
Ama bir şartım var. Bu pis yerden çıkmak istiyorum.
İyi, tamam. Aklın başına geldiğine göre.
Elif abla her sobeleyince sen de çıkmayınca ben çok korktum. Hem de evde o adamı görünce daha çok korktum. Ama bak kurtuldum işte. Sana bir şey olmasın Elif abi, olmasın.
Sandığımdan daha büyük tehlikedeymiş yavrucak. Hemen buradan uzaklaştırmam lazım onu, hemen.
Ulan nasıl bir işe kalkıştım ben ya? İlla vicdan yapacaksın değil mi Erkut? Ne diyeceğim ben şimdi Necdet Bey'e? Anlarsa yandığımın resmidir.